Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Belediye iş ilanları yayınlandı. Hemen ayrıntılara geçeceğim. Ayrıntıya geçmeden önce lütfen zil butonunu aktifleştirin ve güncel videolarımızdan anında haberdar olun. Evet, İzmir Karabağlar Belediyesi zabıta memur alımı yapıyor. sekiz zabıta memuru alınacak. altı yüz elli yedi Devlet Memuru Kanunu ilgili maddesi gereğince alımlar yapılacak ve genel idare hizmetleri sınıfında dokuzuncu dereceden ön lisans mezunu adaylar arasından personel alımı yapılacak. Başvuru şartlarına gelince kadroda bir kadın zabıta memuru ve yedi erkek zabıta memuru alınıyor arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, sağlık durumunun görevini yapmasına engel teşkil etmemesi, erkek adayların askerlikle ilişkinin bulunmaması, iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puan türünden en az altmış beş puan almış olmak gerekiyor ve kamu kurumlarından dis-, disiplinsizlik ya da ahlaki nedenlerle çıkarılmamış olmak da aranan şartlar arasında. Belediye yönetmeliğine göre bazı özel şartlar aranıyor. Bunlar da erkeklerde en az yüz altmış yedi santim, kadınlarda en az yüz altmış santim boyunda olmak ve boy ve kilo arasındaki farkın artı eksi on kilodan fazla olmaması ya da on kilodan fazla olmaması gerekiyor arkadaşlar. Başvurular ne zaman ve nasıl yapılacak? yirmi iki ve yirmi altı Temmuz tarihleri arasında ve bu tarihlerde başvurular şahsen yapılacak. Başvuru adresi olarak Cennet Mahallesi, Yeşillik Caddesi, No iki yüz otuz iki, Karabağlar, İzmir olarak verilmiş arkadaşlar. Haberin linkini açıklamalara koyuyorum. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basın. Güncel videolarımıza devam ediyoruz. Videolarımızı paylaşırsanız başkalarına da katkı sağlamış olursunuz. Yorumlarınız bizim için önemli. Evet arkadaşlar, yeni videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.